E, riskli olan bütün alanlarda iş makinelerimiz e, devamlı şekilde çalışıyor. E, yirmi beş iş makinesi, e, aşağı yukarı yüzün üstünde de personelimizle beraber sahaya müdahale ediyoruz. E, bölgemizde değil de yukarıda e, Fındıklı Aksu, Yığılca tarafında çok yağış olduğundan dolayı e, kanallarımız e, şu anda sıfır seviyesine kadar yükseldi. E, gerekli olan yerlere müdahalelerimizi yapıyoruz iş makinelerimizle. E, köprülerin altında işte e, duba tutucuların şeylerini e, temizliyoruz. Ama ekiplerimiz hepsi sahada. E, bütün kanalları, dereleri e, temiz tutmaya çalışıyoruz. Şu anda e, köprü ağızlarını, köprü ayaklarının altlarını e, açmaya çalışıyoruz. E, şu anda bir sıkıntı gözükmüyor ama inşallah yukarıda daha fazla yağmur yağmaz. Çünkü bu gelen su yukarının suyu. E, Yığılca'da ve dediğim gibi Fındıklı Aksu'da çok yağmur yağdı. Bahçeşehir bölgesinin üstünden de gelen e, dere yataklarımız, kanal yataklarımız şu anda sıfır seviyesinde. Onları işte e, kontrol altında tutmaya çalışıyoruz. Ekipler çalışıyor. E, herkes sahada şu anda.